Gülayın İğneoyası YouTube kanalından herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir anne yazmasını yapacağız modelimizi. Model anlatımına geçmeden önce size şöyle bir lokum ikram edeyim diyeceğim ama iğne oyacının tabii ki de boncukları vardır lokum kutusunun içinde. Model anlatımımıza böyle küçücük bir espriden sonra başlayalım. Tabii ki de lütfen kanalım çok yeni. Destek olursanız çok sevinirim. Desteği nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak aynı zamanda yorumlarda bana fikirlerinizi yazarak ve videolarımı paylaşarak destek olabilirsiniz. Modelimiz tek sırada ilerleyen tam anne yazması modeli diyebiliriz. Çıtı pıtı, özellikle yeni iğne oyası yapanlar mutlaka bu modeli yapsınlar. Hem el çalıştıracak hem de gerçekten kullanan kişinin de çok hoşuna gidecek bir model. Evet, ilk önce ipimi zürafama sabitledim. Daha sonra bir adet zürafa yaptım ve zürafamın içine bir tane pırpır yaptım. Sonra devam ediyorum pırpıra. Yine bir tane daha pırpır yapıyorum. Buradan ilerleyerek bir devam edeceğiz. Ben arkadaki boncukları aldım çünkü öndeki kamera işlemin netleşmesine birazcık mani oldu. Onu alınca yaptığımız modelde daha net görünmeye başladı. İkinci ve üçüncü zürafamızı yapıyoruz. En son zürafamıza geliyoruz. Burada 3 tane boncuk alıyorum. Evet. Hatta 4 tane boncuk alıyorum. 4 boncuk yaparak alarak baştaki pırpırımıza geliyoruz. Burada da 3 tane yine boncuk alıyorum.
3 adet boncuğumuzu da aldık ve bu boncuğumuzu iğne yardımıyla ayırıyoruz. Diğer 3 boncukla bu şekilde birleştiriyorum. Aşağı geliyorum. İpimi çok çekmeden bu şekilde alta ipimi sabitliyorum. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımızın boyuna dikkat etmemiz gerekiyor. Nizami durması açısından. Hemen yine 1, 2, 3. Zürafa ilerliyorum. Yine burada 3 tane boncuk alıyoruz. Daha derin bir kap olsa daha kolay bir şekilde boncuklarımızı alacağız. Bir tane daha almam gerekiyor. 4 tane boncuk almam gerekiyor burada. Güzelce boncuklarımızı dengeli bir şekilde yapıp ipimizi sabitliyoruz. Burada yine 3 tane, evet, 3 adet oldu boncuğumuz. Kristal boncuğumuzu alıyoruz ve ipimizi güzelce böyle çekerek sıkıştırıyoruz. Tekrar alta iniyorum. Yine bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tek sırada kolay, yapımı çok kolay. Her türlü yazmaya gidecek ama özellikle dediğim gibi anne yazmalarına çok yakışacak bir model oldu. Yine 3 adet ilerledikten sonra sondaki zürafamıza geliyoruz ve burada da yine 4 tane boncuk alıyorum.
Buraya sabitliyoruz. Burada da tekrar 3 tane boncuk alıyorum. Yine en sondaki boncuğumuzu ayırarak boncukları birbirlerine bu şekilde sabitliyoruz. Modelimiz bu şekildeydi. Biraz daha ilerletelim. Son haliyle karşınıza çıkalım. Evet, modelimizi ilerlettik arkadaşlar. Gerçekten güzel duruyor. Dediğim gibi yeni öğrenenler özellikle bu modeli sakın kaçırmayın. Bence çok zarif, çok tatlı. Bence kullanırken de herkesin sevebileceği bir model oldu. Işıl ışıl her türlü yazmaya da yakışır diye düşünüyorum. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Çok da ütü istemeyecek bir model gibi. Boncukların gayet güzel duruşları var. Çünkü umarım sizin de hoşunuza gitmiştir modelimiz. Bugünlük model anlatımımız da bu şekildeydi. Hemen kapatmadan önce yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerimden de anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterli olacak. Kum boncukta, iğne oyasında özellikle boncuklu modelleri seviyorsanız lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki modelde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.